Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte mükemmel mod tanıyacağız arkadaşlar. Mükemmel mod oynayacağız. Bildiğiniz üzere Wonder Woman filmi vizyona giriyor ve onunla ilgili bir G T A modu gördüm ve ben dedim ki niye çekmeyeyim. Bakın gerçekten güzel mod. Şimdi F P S modda çünkü görmeyin diye, bakın gölgesi böyle ve karşınızda ana kafası yok lan gölgede ve Wonder Woman. Böyle bir hanımefendi kendisi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu Wonder Woman filmde hiç erkek görmemiş, biraz abaza kendisi. <laughs> O yüzden birazcık erkeklere sataşacağız. Wonder Woman filmindeki gibi böyle bir şey yapmışlar. Ve Wonder Woman filminde bildiğiniz üzere arkadaşları var bunların, böyle Amazon kadınları var ya, savaşıyorlar. Bunu bir tane arkadaşlar ordu kuracağız ve ordu ile birlikte savaşacağız. Öncelikle birazcık dolaşalım. Ve arkadaşlar Wonder Woman filminde uçamıyordu galiba Wonder Woman ama biz burada uçabiliyoruz. Ve bakın bu şekilde uçabiliyoruz. Bizimki süper kahraman. Suçla mücadele etmek için şu anda suç arıyoruz. Buralarda suç var mı? Şuralarda bir yerlerde suç varsa ben Wonder Woman. Ama acayip modellemişler ha. Böyle bir kadının abaza olması çok ilginç değil mi? Filmde öyle ama. Şimdi şehre doğru gidelim arkadaşlar. Birazcık erkeklere abazalık yapalım. Evet arkadaşlar geldik şehre. Şimdi burada birazcık suç arayalım. Suç aramadan önce arkadaşlar dediğim gibi birazcık erkeklere abazalık yapalım. Sonra bir ordu kuracağız bu kadınlardan ve polislerle kapışacağız. Kaplamalar daha yeni yükleniyor. Wonder Woman'cım. Oo şuradan. Of kafayı fena koydum ha. Şuradan bir şöyle stand yapsaydım güzel olurdu ha uçarak. Neyse selam gençler. <laughs> Bak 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 kadınlara el kalkar mı lan? Kalkay mı lan? Stand. Ben Wonder Woman. I am Wonder Woman. Zenci pislik. Sana abazalık yapacaktım ama vazgeçtim. Yürü git buradan. Irkçı Wonder Woman, senin terbiyesiz Wonder Woman ya. Oo burada millet buldum. Yüzüyorlar. Selam gençler. Ben Wonder Woman. Hayatımda hiç erkek görmedim. <laughs> Ya gelsenize lan buraya. O filmdeki sahneyi canlandıralım arkadaşlar. Ama öldürmemiz lazım önce şunun bir tanesini. Şurayı biriniz ölür müsünüz lütfen? Seni öldürmem lazım. Öl. Oo, kadınlara el kalkam lan. Ha? Ha? Ben Wonder Woman'ım. Tiş olduğum kadar güçlüyüm de. <laughs> Wonder Woman'dan Michael ses çıkıyor yalnız. Öl lan. Bir ölmedin ha. Ölmeyen adam yapmışlar. Ay, niye ölmüyor bu ya? Öl lan. Öl artık öl. Aha öldü. Sen yürü git, seninle işim yok. Yürü git bana. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Abaz olabilirim ama seni dövebilirim. Gel buraya. Aa, tokat atacağım bir tane. Hoppa. Wonder Woman sen iyice mal çıktın. Neyse. Şu polislerden kurtulalım önce ya. Evet arkadaşlar Wonder Woman'ı izlediğinizi bilmiyorum ama filmin ilk fragmanında böyle bir erkeği görüyordu. Abazalık yapıyordu. Affedersiniz. Böyle görüyordu. Bakıyordu böyle. Böyle bir tane şey yapıyordu. Sen erkek misin diyordu. O da evet ben erkeğim diyordu. Ben hiç hayatımda erkek görmedim diyordu. Babanı da mı görmedin diyordu. Wonder Woman babasını da görmemiş. Hayatında hiç erkek görmemiş. O yüzden biraz abaza. Ama öldürdük şu anda bunu. O yüzden başka erkekler bulmamız lazım Wonder Woman. Selam gençler. Oğlum kız çıktı bu ya. <laughs> Yürü git lan. Oh. Kadına durur dururken vurduk ya. Selamünaleyküm. Aha erkek. Şu an biz bir Wonder Woman olduğumuz için erkeklere selam canım. Pişt bak lan bana. Pişt, ben hayatımda hiç erkek görmedim. Yüz ver lan. Wonder Woman'ım ben. Böyle bir kadına yüz vermeyen kaslı çocuk seni. Bir kalkamadı. Ben Wonder Woman'ım. Oğlum kaslarından utan lan. Kadından kaçıyorsun ya. Kız gibi koşuyor lan. Sen böyle misin? Bakın <laughs> arkadaşlar Burada birkaç tane daha Wonder Woman var. Hatta şu Wonder Woman'ı göstereyim bakın. İki tane Wonder Woman kıyafeti var. Bakın bu da ikinci Wonder Woman kıyafeti de. Bulabilirsem göstereceğim. Bir önünü dön ya. Yoruldu bizimki. Delikanlı. Staminası bitti yavrucan ya. Bak şunu önden göstereyim arkadaşlar. Şu da eski Wonder Woman kıyafeti. Ya da bilmiyorum bizim giydiğimiz eski işte. İki tane modeli var bu kıyafetin. Bakın bir bizdeki var. Bir de şu hanımefendideki var. Lan bir kaçma, biz Wonder Woman'larız ya. Lan oğlum kaçma dedim. Ha bak. <laughs> Zorunlu olarak düştü. F P S modda göstereyim. Bu da ikinci Wonder Woman kıyafeti. Şöyle bir şey. Birazcık <laughs> vuralım. Bunların bir de kafalarında şöyle bir şey var bak. Wonder Woman ya bu. Böyle bunlar güçlü Amazon kadınları oluyordu galiba. Şimdi biz Wonder Woman olarak suçla savaşmayı seven bir ırkız. Şurada şimdi suç arayalım. Daha önce biraz selam, biraz daha mı erkeklere yazsak? Hey hey adamım. Oğlum sen necisin? IŞİD'ci misin lan? Bu sıcakta şeyli geziyorsun. İçinde canlı bomba mı var? Vur kafasına. Ben bundan şüphelendim. Bomba mı atacaksın? Ne yapacaksın? Al bakayım. Kızız diye mi ya? Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Şimdi Michael falan olsa bir koymuştu ölmüştü. <laughs> Tamam neyse biz birazcık yürüyelim. <laughs> Yalnız yürümesi bile acayip. Bak kız koşuyor. Neyse son şurada bir erkeğe daha vuralım. Selam teyze. Selam yakışıklı. Oğlum hay hadi. Dik. Daima de. <laughs> Değil mi değil mi ya? Adama dik dedi, daima dedi lan. Oğlum ne kadar süt çocuğusunuz siz ya. Ben Wonder Woman'ım hayatımda erkek görmedim. Birazcık kapışalım, bir böyle birazcık olay olsun ya. Her neyse Wonder Woman ordusunu kurma vakti geldi mi sizce? Olsun, ondan önce birazcık daha arkadaşlar suç arayalım. Uçalım birazcık. Oo, ne yaptım lan öyle ben? Aa tuvalet mi bura? Ben kız olduğum için şu an kızlar tuvaletine girmek istiyorum. Burası erkekler tuvalet. Oha kız erkek karışık tuvalet mi yapmışlar? Ustan. Wonder Woman hakikaten güçlüymüş. <laughs> Adam bir kafaya çaktı öldü zenci. Bir de, bir de güçlü olacağım, bir de zenci olacağım. Mike Tyson da zenci de. Neyse. Şimdi arkadaşlar birazcık uçalım, suç arayalım. Evet. Şu an aa uçması çok güzel ya. Çok keyifli gerçekten, böyle uçuyoruz ya. Şuralarda bir yerlerde uç var mı? Selamünaleyküm uç. Uç ne lan? Suç suç. Bak böyle uçuyor ya. Fuu falan. Ya uçuşu gerçekten mükemmel. Bakın hatta biraz daha yükseklere çıkalım. Şu an gerçek Wonder Woman uçmuyor. Bu Supergirl gibi bir şey oldu. Superman gibi bir şey oldu. Ama bence eğlenceli. Acayip modellemişler yalnız kadına. Böyle bakın in, dalışa geçiyoruz. Şurada bir yerde suç olduğunu algıladım. <laughs> Sümük gibi yapıştık lan. Burada bir yerde suç varmış duyduğuma göre. Evet suç burada mı acaba? Selam suçlu. <laughs> Adam moonwalk yaptı lan. Kadın affedersiniz. Oha bir kadına çarpılı mı lan? Ben bir de Wonder Woman'ım ya.
Damn it.
Damn it, damn it, damn it. Bekle bekle. Bu Wonder Woman'ın arkadaşlar filmde bir de kılıcı vardı ya, biz de buna bir tane kılıç getirelim. O araba şekliymiş ha. Aa şimdi gerçek Wonder Woman olduk arkadaşlar.
Would you mind getting the fuck out of my way?
Fakir Mami senin babandır lan. İn aşağı. İn aşağı. Biz şu anda gerçekten tam Wonder Woman olduk. Bunun böyle bir tane şeyi vardı galiba. Kılıcı bıçağı vardı. Selam gençler. Sen suçlu birine benziyorsun amca. <laughs> Sen yetkili bir amcaya benziyorsun, gel buraya. Hop. Böyle ben Wonder Woman'ım ulan. Senin kasap gibi doğru mu? Adam ol. Sen ne yapıyorsun orada ya? Canti bebeğim gel buraya. Sen çok yakışıklı bir amcaya benziyorsun. Niye kaçıyorsun benden ya? Çöpçü. Sen çok tipsizsin, seni öldüreyim. Uf. Adamın boynuna sapladık. Kılıç çıkmadı. Pala çıkmadı. Tekme attık. Nasıl da koşuyor bak.
Sen yakışıklı bir amcaya benziyorsun. Aa çok yakışıklı. Seni öldürmeyeceğim, gel. Abi o fragmanın en başı çok komikti. Sen erkek misin diyor ya. Sen erkek misin acaba? Sen gel buraya. Erkek sen bir çay içelim. Esra Erol buradayken bir çay içelim. Gel buraya. İlla çay içmek için Esra Erol'un olması gerekiyor lan. Ha? Tamam, bunu da öldürelim ve suçla savaşmaya başlayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar Wonder Woman ordumuzu kurma vakti geldi. Wonder Woman ordumuz gelsin. Yavaş yavaş indirelim. Evet şimdi izleyin arkadaşlar, Wonder Woman ordumuz geliyor. Hello. Evet. Bakın arkadaşlar Wonder Woman ordusu. Bunlar da aslında Wonder Woman ama bunlar e, <laughs> İngiliz Wonder Woman. Biraz sarışın bunlar ya da Rus, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wonder Woman ordumuz geldi. Şimdi bakın, şimdi bakın nasıl dalıyorlar bak. Bir ateş ediyor, hepsini o da ateş ediyor. Oo benim sen ordumu nasıl ezersiniz lan siz? Wonder Woman ordusu saldırın ama <laughs> oo baba baba nasıl saldırıyor? Biz serseriyiz. Wonder Woman serseri ordusu. Aa polis geldi. Polise dalın, alayına dalın. Şimdi arkadaşlar bakın mükemmel bir şey yapacağız. Ordumuza bir araba alalım bence öncelikle. Evet arkadaşlar bakın ordu şeysimizi indirdik. Bakın şimdi arkadaşlar tüm ordumuzu alacağız içine. Ya sen öncelikle yolu kapama bir ya. Ölün lan. Baba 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 nasıl saldırıyor? Amazon ordusuna bak. <laughs> Düşünsenize oha. Oho. Oho. Bizim şey coştu. Oho. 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 <laughs> Oğlum geri dön. Ya şöyle uçup oraya geri dönüyoruz da o çok şekil oluyor. Bakın şimdi. Neredeydi orası? Oo, bam. Tamamdır.
Damn it, damn it, damn.
Damn it, damn it, damn it. Ordumuz nerede? Ordumuza gelin. Ordum selam Ayan ablalar. <laughs> Orduya bak maşallah. Selamünaleyküm genç kızlar, gelin buraya. Şimdi baskına gideceğiz arkadaşlar. Ordu şeysimize bineceğiz. Bakın ordu şeysimiz burada. Gelin gençler atlayın. Baba baba arkaya nasıl atlayacaklar şimdi? Tamam bir yanıma gelsin. <laughs> Baba. Ya mükemmel arkadaşlar bu mod ya. Hadi gençler atlayın arkaya. Baskına gideceğiz. Baskına gittiğimiz şeylere bak ya. <laughs> Direkt teslim olurlar zaten böyle bir orduyla baskına gitsek. Biz teslim oluyoruz, yeter ki siz gelin ablalar. Tamam şimdi arkadaşlar polisleri artık açabiliriz. Evet arkadaşlar şimdi polisleri de açtık. Artık saldırabiliriz etrafa. Polisler bize saldırabilir. Baba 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 terör estiriyoruz. <laughs> Baba baba. Of nasıl ateş ediyorlar. Bak ben ateş ediyorum. Baba baba nasıl ateş ediyor hepsi birden. Resmen ölüm makinesi şu anda. Amazon ordusu ve ben. The hell. Hadi gençler şurayı bir temizleyelim şurayı. Şurayı bir temizleyelim. Polis amca neredesin? Amcacım. Amca. Polis amca. Oğlum kim bize artistlik yapabilir? Şu anki şeye baksanız arkadaşlar. Resmen top model ordusu kurduk lan. Ve acayip saldırıyorlar. Baba baba baba. Nasıl ateş ediyorlar bak. Saldır saldır saldır. Saldır saldır. Ateş <laughs> o delik deşik ettik kamyonu. Delik deşik ettik. Şu bize diz attı bak bak bak. O öldür öldürdük lan adamı. Şimdi beş yıldızlı yapalım, o zaman mükemmel olacak bence. Bu kim? Polis mi lan bu? Hiç polise benzer bir halin yok. Ve ölümsüzüz arkadaşlar şu anda. Aha polis. Polis amca. Şunu öldürelim de yıldızımız artsın. Şşt, genç kızlar şunu ateş edin. Tamam. <laughs> Shut the fuck bitch. Kızlar arkası rahat mı? Geleyim yanınıza. <laughs> Wonder Woman ordusu. Aha geliyor polis. Ateş et ateş et ateş et. Go. üç yıldız olduk. Hadi öldürün gençler şunu. Öldürün bakayım. Öldürdüler mi? Öldürün şunu. Baba baba bunlar hep kötü insan. Bunlar hep bunlar iyi kötüyü de bilmiyor ha filmde. Bunların bir tane kraliçeleri vardı galiba. İyi kötü yerde soruyorlar bu iyi mi bu kötü mü diye. Iıı, kudurdu lan biri. <laughs> Ben öldürmeden mahvediyor ortalığı. Baba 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 öldür öldür. Baba <laughs> nasıl ateş ediyor? Üf orduya bak. Saldır saldır parçalayın ortalığı. Haritaya bakın arkadaşlar. Geliyor polisler yok oluyor. Garbage. <laughs> Hem küfürbaz hem şey. Neyse arkadaşlar biraz daha dolanalım. Böyle tank gibi, ölüm tankı gibi gezelim ortalıkta. Biraz saat sabah yapalım ya. Sabahın ilk ışıklarında polisleri dalıyoruz. Şurada bir polis amca varmış dediğine göre. Diyecek paylaştırır bilmem ne. Aha öldür öldür öldür. Alın. <laughs> Dört yıldızlı olduk. Bak bak şimdi bak arkadaşlar nasıl saldıracak bak. Bize ateş edenlere direkt dalıyor bunlar. Dalın şu yandakine. Saldır saldır saldır. Aha yolu kapatmışlar. Lan siz kim ola? Siz kim köpek? Yolu kapatmaya cüret ediyorsunuz. Saldır saldır. <laughs> Arkadaşlar helikoptere bile ateş ediyorlar ya. Hadi tamam burası çok güzel. Hadi gençler iniyoruz. <laughs> Kalamız mübarek olsun. Üf orduya bak. Bak bu salaklar çıkamıyor oradan. Şu şeyi patlatan da çıksınlar. Aha çıktı bir tanesi. Şurada sıkışıp kalıyorlar. Siper de alıyor biliyor musunuz bunlar? Baba baba siper aldı oraya. Neyse şu herkes çıktı mı kamyondan? Tamam herkes çıkmış kamyondan. yedi kişi olmamız lazım. Aha üçü burada. Diğerleri nerede? Saklandınız mı? üç tane de var orada. Tamam bu kadar kişi yeter bize. Aha tam yedi kişi. Hadi. Lo. Dal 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 dal. Şu keltoşu beğenmedim. Öldürün şunu. <laughs> Saldırın saldırın. <laughs> Helikoptere ateş ediyor. Bu ne ya? Helikoptere de saldırın gençler. Hala dört yıldız. Baba baba siper de alıyor. Şakallara bak. Aha geliyorlar. Nereden geliyorlar? Şurada gençler. Pişt, kızlar gelin kız buraya. Baba baba burada. Biz şey olduğumuz için arkadaşlar artık silahla dalmayalım. Kendi geleneksel silahımızla dalalım. Palayla. Çünkü bunların teknolojisi gelişmemiş arkadaşlar. Bunlar Amazon kadınları mı özel kadınlar öyle bir şey bunlar. Filmde yani. Wonder Woman. Üf kadına bak. <laughs> Uf uf. Kafasına sapladı. <laughs> Saldırın saldırın, durun ben şurada bir çay içeyim. Çay içme modu var mı bunda ya? Dans edeceğim ben burada hadi. Dans nasıl edebilirim ki? Bakın arkadaşlar böyle şöyle bir şey yapalım mı? Burası biraz polise de olsun. Biz birazcık uçalım. Evet bakın böyle gelelim. Şuradaydı değil mi? Şuraya iniş yapalım bakın böyle. Bam! <laughs> Damn it, damn it, damn it. Sonra arkadaşlar biraz da sahilde gezelim. Bakalım diğer Wonder Woman'lara bakalım. Çünkü burada başka Wonder Woman'lar da var. Oo, muştayla geziyor Wonder Woman'a bak sen. Delikanlı kadın. Bakalım şu Wonder Woman mu? Yok bu Wonder Woman değil. Var mı burada başka Wonder Woman? Bu da değil. Şunun dürbününü alıp bakabiliyoruz mu ya? Terbiyesiz ben bir kadınım burada. İkiye tek ha. Oğlum ben Wonder Woman Woman'ım lan ben.
Asshole. Oh, I've been waiting for this.
Oo. Oo fena koydum ha. Hadi burada Wonder Woman ordumuzu kurup coşalım. Oğlum manyak mısın? Sahildeyiz. Abazalar. Burada silahsızca dolaşacağız biz sadece ya. Abaza ordusu olarak burada şey erkek kesmeye geldik. Selam genç erkek. Dövecekler mi bakayım?
These muscles ain't for show.
Oho! Mafya olmuşuz lan biz. Kaçmayın bizden ya. Bakayım bunlar Wonder Woman mı? Aa millet kaçıyor. Oğlum şu silahınızı çıkartmayın dedim değil mi size? Gelin şurada gezek biraz gençler. Abi orduma bak ya ne kadar güzel değil mi? Aa fotoğraf çekiniyorlar. Ben de çeksene. <laughs> Ordumla geldim abi şuna bak. Etrafımı sarıyor hemen. Dur şurada F P S moda geçelim. Ben de çeksene hanım teyze. Şişt delikanlı çek lan beni. Çek lan beni. <laughs> Direkt mahvettiler ortalığı. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Gerçekten çok güzel bir moddu. Bu tarz ilginç eğlenceli modlar istiyorsanız, çekmemi istiyorsanız yorumlara hani sizin bildiğiniz, benim bilmediğim, çekmediğim mod varsa yorumlara şu modu çeker misiniz diye yazarsanız çok memnun olurum. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz bu videonun sağ alt kısmındaki beğen butonuna basabilirsiniz. Daha fazla fazla için bana abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.